Kastamonu'nun kanalı TV366'dan herkese merhabalar. Bir Mehmet Yıldız ile Hava Raporu programında da sizlerleyiz. Bugün ve önümüzdeki günlerde Kastamonu, çevre iller ya da Türkiye genelinde nasıl bir hava durumu bekliyor bizi hocam?
Efendim hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben Mehmet Yıldız. Evet, haftanın kısacık bir değerlendirmesini yapacağım. Genel olarak çekimlerimi evden gerçekleştiriyordum ama bugün biraz yürüyelim dedik. Yürüyüş parkına geldik, Salı Pazarı'na. Evet, çekimi buradan gerçekleştiriyorum. Hava pırıl pırıl, tertemiz gerçekten. Şimdi sabahtan sis püs oluşabiliyor bazı kesimlerde. Çünkü ani sıcaklık değişimi var. Sıcak hava soğuk havaya atmaya çalışıyor şu anda. Tabii ki gün içerisinde sıcaklıklar oldukça fazla olacak Kastamonu'da ve ilçelerinde. Yalnız gece oldukça serin şu anda. Çünkü soğuk hava gece yine kalmaya devam edecek. Çünkü onu bertaraf etmesi için biraz zamana ihtiyacı var. Şimdi öncelikle bugün Kastamonu ve ilçelerinde yurdumuzun büyük bir kesiminde ben yağış beklemiyorum. Genel olarak güneşin fazla olduğu bir gün. Doğu Karadeniz bölgesinde de yağışlar kesildi. Oralarda risk hala şöyle devam ediyor. Yüksek kesimler çünkü yaklaşık 1 metre civarında kar yağışı meydana geldi. Kapalı olan yollar var. Onları açmaya çalışıyorlar ekipler. Gün içerisinde de açacaklardır büyük ihtimalle. Ayder Yaylası'nda ise biliyorsunuz 1500 kişi orada mahsur kalmıştı. Çünkü ne köprü kaldı ne yollar kaldı oralarda da. Ulaşım gerçekten zordu. Salı gününe geçersek, salı günü de sıcaklıkların yine ben Kastamonu'da olsun, ilçelerinde olsun yüksek kalacağını tahmin ediyorum. Salı günü hava biraz daha ısınacak. Rüzgar biraz daha hafifleyecek. Tabii lodos yönlü rüzgarlar soğuk havaya ittiği için hava biraz daha ılıman olacak gün içerisinde ama geceler yine serin kalmaya devam edecek. Çarşamba gününe geçersek, çarşamba günü de aynı şekilde güneşin yine bol olduğu bir gün olacak Kastamonu'da ve ilçelerinde. Perşembe gününe geçersek, perşembe günü de yine aynı şekilde sıcaklıklar yine Kastamonu'da ve ilçelerinde oldukça yüksek. Cuma gününe geçersek, cuma günü hemen hemen kapalı bir hava olacak Kastamonu ve ilçelerinde. Güneş yüzünü az gösterecek, yalnız sahil kesimimizde yağış olacak. Biraz fazla olabilir ama herhangi bir risk olduğunu düşünmüyorum. Kastamonu merkezde de belki yağış atıştırmaları olabilir ama şu anda daha kesinleşmedi. Değişme olabilir çünkü. Ama dediğim gibi sahil kesimimizde yine yağışlar olacak gibi gözüküyor. Ama herhangi bir risk öngörmüyorum ben. Yani şu anda yurdumuzda zaten herhangi bir risk öngörmüyorum ben bu hafta. Hafta sonunun sanki biraz daha havanın daha ılıman geçeceğini ben tahmin ediyorum. Yani güneş biraz daha fazla olacak gibi gözüküyor. Sıcaklıklar çok yüksek olmasa da ama en fazla sıcaklık düşüşü gece olarak büyük ihtimalle cuma cumartesi arasında olacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü bir yağışlı sistem gelip geçeceği için o biraz geceyi biraz daha soğutabilir. Yani 4-5 derecelere gece sıcaklığını düşürebilir. Tabii yüksek kesimlerde biraz daha bu alt seviyeler görülebilir ama don olayı herhangi bir şey ben şu anda öngörmüyorum. Evet, Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize sonsuz sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum efendim. Her şey gönlünüzce olsun.
Hocam, değerli bilgileriniz için teşekkür ederiz. Tahminleriniz için ayrı zamanda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. TV366'dan herkese selamlar. Yorumlarınızı belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.